Gerçekleri bilmek, bilmemekten daha iyidir diye düşünüyorum. Bir gün yalnız kaldığında gözlerini kapatıp düşünmeni isterim. Bu zamana kadar ne yaptım, ne düşündüm de ben buralara gelebildim. İyi anlamda da geçerli, bu dediğim kötü anlamda da geçerli. Bizler doğar, büyür ve ölürüz. Seçeneklerimiz kısıtlıdır. Uçuk kaçık hayallerimiz vardır. Gerçekleşirse mutlu, gerçekleşmezse hüzünlü oluruz. Hayatımız hep bu evrede devam edecek, etmeye de sürecektir. O yüzden ne hayal kurmaktan vazgeçiyoruz, ne de can acıtmaktan, ne de üzmekten, ne sevmekten, ne mutlu olabilmekten, her şeyi bir arada yaşamaya ne olursa olsun devam ediyoruz. Benden size bir tavsiye. Hayal kurmaktan vazgeçmeyin ama sınırlı şekilde hayallerinizi gerçekçilik adı altında kurmaya ve hayatınızda kimseyi üzmemeye, yormadan bir şeyleri halledebilmeye, usandırmadan, bıktırmadan yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü usandırdığınız ve bıktırdığınız insanlar günü geldiğinde siz normal bir seviyeye çıktığınızda o günleri arar hale gelirsiniz. Karşı tarafta siz de çok üzgün, çok yorgun bir dönem atlatmak zorunda kalabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla kasmadan, yormadan, bu hayat çok basit aslında. Hayatı zorlaştıran bizleriz. O yüzden zorlaştırmak değil de kolaylaştırmak adına ne yapabiliyorsak kârdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.